Bütün kış koloniyi doyuracak erzağı saklamanın hesaplarını yapıyor.
Hadi bakalım içeri sizi güzel şeyler. Ay! Evet. Heh. Çok güzel oldu. Tazeliğinden hiçbir şey kaybetmeyecek. Ay mis gibi mis.
Ancak kraliçe karıncanın onca mahsulü saklayacak uygun yer bulması hiç de kolay değil.
Şöyle güzel güzel saklama kaplarım olsa her şey ne kadar güzel olurdu.
Kraliçe karınca bilgeliği ve pratikliğiyle hep yeni yöntemler bulmakta usta.
Bir de bana at bunları. Hiçbir işe yaramaz. Evi çöp ev edeceksin filan diyorlardı.
Ve koloni kraliçe karıncanın yoğun uğraşları sayesinde kışı geçirmeye hazır.
Ender, Yıldız, hadi gelin yemeklerinizi saklama kaplarına koydum. Alıp buradan yiyeceksiniz.
Kraliçe karınca için hayat bir mücadele ve bu mücadelenin galibi hiç değişmiyor.
E sen ne konuşup duruyorsun dır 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 dır? Kafam şişti. Öyle yepyeni saklama kapları var. Hem estetik hem pratik ama ben hala 21. yüzyılda bu yoğurt kaplarına koyuyorum kurabiyeler. Allah aşkına baba bak. Ender. <clears throat> Gül'ün oğlu annesine ne almış biliyor musun? Ay o yeni çıkan vakumlu kaplar var ya onlardan. Ay bir gör renk renk o kadar güzel ki. Ben dedim ki benim evladım Ender maaşını alınca annesine onlardan alır dedim.
Alayım da içlerine haşlanmış yumurta koy değil mi? Benden çıkmaz anne.
Ha işte ben de öyle söyledim. Ama dedim eğer Ender beni reddederse benim güzel kızım, dünyalar güzeli evladım Yıldız alır bana dedim.
Alamaz anneciğim, alamaz. Ne demişler? Oğlan doğurdum, oydu beni, kız doğurdum, soydu beni. Her sefer aynı konuyla gelme bana.
Sizleri ikinizi bu saklama kabında 9 ay ben kapak bilmem, vakum bilmem. Ben ikinizi de burada turşu gibi salamura etmedim mi? Ettim mi? Ettim mi? Etmedim.
Oo, bu muhabbete doyum olmaz. Hadi ben kaçtım.
Şengül, sen dua et ben ölmeyeyim. Ben ölürsem var ya, bunlar seni sokağa bırakır, sokağa.
Şengül, ben seni sokağa bırakmam.
Sen çok konuşma. Zaten onların akıllarından geçen bu saçma sapan fikirlerin hepsi senin başının altından kalkıyor. Asıl ben sana kızgınım bil.
Ne yapayım peki kadın? Ne yapayım ya?
Oh.
Para var da mı harcamadık ha? Ben burada parayı bulmanın derdine düşmüşüm. Sen saklama kaplarını kovala.
Ama her şeye para var, benim saklama kaplarıma para yok. Öyle mi? Peki tamam, ben de bundan sonra öyle davranırım o zaman. Peki tamam o zaman.